Merhaba arkadaşlar, bu benim oyuncak dükkanım. Bu da yardımcım Ege. Hangisini istiyorsunuz?
Merhaba oyuncakçı bey. Ben bugün arkadaşımın doğum günü var ve oyuncak almaya geldim. Ne gibi hediyeler önerirsiniz?
Mesela, mesela Popit önerebilirim. İstediğiniz kadar basabiliyorsunuz. Rahatlatıyor.
Başka neler önerirsiniz? Böyle müzikli bir şeyler de istiyorum.
Ve bunlara basınca çarp
Peki fiyat olarak ne kadar oyuncakçı bey?
on altı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin oyuncakçı bey.
İyi günler.
Kolay gelsin oyuncakçı bey. Ben bugün oğlum karne aldı ve karnesi mükemmeldi. Ben ona harika bir hediye almak istiyorum. Bakabilir miyim oyuncaklarınıza?
Tabii.
Wow, bu harikaymış.
Böyle yeni bir otoparkımız var. Böyle açılıyor. Eminim çocuğunuz çok sevecek.
Wow, çok beğendim oyuncakçı bey. Peki fiyatı bunun ne kadar oyuncakçı bey?
elli T L.
Tamam oyuncakçı bey, bana paket yapabilir misiniz?
Dıt. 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 Alın hanımefendi, paketlerim.
Teşekkür ederim oyuncakçı bey. Hemen ücretini size vereyim. Buyurun oyuncakçı bey.
Teşekkürler. Bye.
Merhaba oyuncakçı bey. Oyuncaklarınız ne kadar güzelmiş. Fiyatlarını da uygun buldum. Wow! Şu direksiyon ne kadar oyuncakçı bey?
beş T L.
Wow! Uygunmuş. Alabilir miyim onu?
Alabilirsin. Para.
Vereyim parasını hemen. Buyurun oyuncakçı bey. Oyuncağımı paket yapabilir misiniz oyuncakçı bey?
Alabilirsin.
Teşekkür ederim oyuncakçı bey. Görüşürüz.